Çatı eskiden favorimdi ama artık biraz sıkıldım ya. Belki bu yaz tekne kiralarız. Şnero, ne yapıyorsun? Kızım dünkü tipler neydi öyle ya? Ya keşke video çekseydim, sosyal medyaya falan koyardım. Ege nasıldı ama tipleri? Çakma astronot gibi. Böyle sanki uzay gemisine binerken enselenmiş gibi değiller miydi? <laughs>
Yeter Gamze. Uzatma, bir sus artık.
Ne oluyor ya? Sen elin kapıcısının karısı ve kız kardeşi için mi bu kadar üzüldün? Bu yüzden merkezin içinde bozuyorsun beni.
İnsanları küçümsemenden hoşlanmıyorum.
Sana ne ya elin kadınlarından?
Tamam. Sakin olun. Uzaklaşın şöyle bir sakinleşin. Biliyorum. Eğlenemedik. İçimizde kaldı. Ama benim daha iyi bir fikrim var. Hadi kızım ya bir saat oldu hadi.
Patlama ya.
Hızlı hızlı biraz.
Tamam panik yaptırma.
Hocam müfredata göre yaparsak.
Geliyor. Geliyor. Ya çabuk ol biraz.
Tamam. Sen kapıyı hallet. Kapıyı hallet sen.
Yaptım. Bak gelecek neredeyse.
Ne oldu? Üç.
Kim var içeride? Kapıyı açın. Kapıyı açın dedim size. Açın dedim.
Çabuk çabuk çabuk.
Bakın okuldan atarım sizi.
Hadi.
Kapıyı açın dedim size. Çocuklar açın kapıyı. Açın dedim.
Ne oluyor ya?
Hocam bu ne rezalet ya?
Hadi hadi.